Selamlar herkese. Bugün 23 Mart Pazartesi günü. Dün bir video çekmeye başladım. 5 günde 5 kitap challenge. Karantina döneminde verimli zaman geçirebilmek için, biraz kendimi, sınırlarımı zorlayabilmek için. Bu aslında bu çekeceğim videonun içerisinden bir madde. Dün Barış Özcan'ın bir videosunu izledim. Yeni alışkanlıklar kazanmak hakkında. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video konusunu aslında bende bir fişekleme etkisi yarattı. Şöyle bir video olacaktı benimkisi de. Bundan yaklaşık 4-5 ay öncesinde çok düzenli bir yaşantım vardı. Saat 6'da uyandığım, gece uykularımın düzenli olduğu, sosyal yaşantıma da, eğitim hayatıma da, kendime de çok rahat zaman ayırabildiğim bir yaşam tarzıydı. Neden bilmiyorum <laughs> ama özellikle şeye bağlıyorum artık. Mezuniyet o kadar yaklaştı ki ne yapacağıma dair endişelerim, hayattan beklentilerim, yaşadığım sıkıntılı süreçlerin bende sonradan yarattığı etkiler vesaire. Bunlar gün yüzüne çıktıkça birazcık oluşturduğum kararlı, inatçı, hırslı kişilikten uzaklaşmaya başladım. Ben de birilerinde bir şeylerin fişekleyebileceğini düşündüğüm, yani en azından kendi değişimimi, neler yapmaya çalıştığımı gösterdiğim bir video olsun istedim. Ben de yeni alışkanlıklar videosu çekeceğim. Birçoğu önceden yaptığım, yapabildiğim tarz davranışlar olacak. Hiç aşina olmadığım veya bir türlü hayatıma adapte edemediğim tarzda davranışlar olacak. Ben bunları kısa bir liste haline getirdim. Oradan okuyarak gitmek istiyorum. İlk başta erken uyanma konusunu ele aldım. Erken uyanma dediğim gibi daha önceden saat 6'da uyanabiliyordum. Bunun da en büyük etkeni şu oldu. Geçen sene yazın staj yaptığım yere gitmek için sabahın 5.30'unda uyanmam gerekiyordu. Bu da bende güzel bir alışkanlık kazandırmıştı ve bu sayede okul açıldıktan sonra da saat 6'da uyanıp angarya olarak gördüğüm veya yapmam gereken önemli, gün içinde enerjimin kalmadığı işleri sabah 6'da kalkıp 7'ye 7.30'a kadar az da olsa hafifletebiliyordum. Bunu tekrar kazanmaya çalışacağım. Bu karantina döneminde çok çok geç uyanmaya başladım. Çünkü çok geç uyuyorum. Bunu birazcık düzene sokmaya çalışacağım. Bugün saat 8.30'da uyandım ve diğer videoda bahsettiğim, şimdi ilk... Gerçi diğer videoyu izleyeceksiniz. Ama yine göstereyim. Nietzsche ağladığında Irvin Yalom'un kitabına başladım. Biraz okudum, kahvaltımı ettim. Şu an karşınızdayım. Telefonu daha az kullanma. Bu sıkıntılı süreçte ister istemez zaten artmış olan telefonu elimden bırakmama durumunu iyice zıvandan çıkarmış durumdayım. Ve bu yapmam gereken işlerin çok fazla önüne geçiyor. Buna dikkat etmeye çalışacağım. Zaten birçok telefonda var mı bunu bilmiyorum ama iPhone'ların bir hafta sonunda size rapor olarak ortalama günlük kullanım saat sürenizi gösteriyor. Bu şekilde biraz kendimi takip etmeye çalışacağım. Aynı zamanda gerçekten kendim de kontrolü sağlayarak bunun önüne geçmeye çalışacağım. Daha fazla kitap okuma, daha önceden çekmeye başladığım bu 5 günde 5 kitap challenge ile ertelediğim, okumaya zamanım yok diye kendime bahane ettiğim kitapları bu boş zamanda, bu evde geçirdiğim sürede bitirmeye çalışacağım. Egzersiz.
Bir diyetisyen adayı olarak egzersize son dönemlerde gerçekten çok zaman ayıramamaya başladım. Yani bu tamamen bahane. Ayıramamak, zaman ayıramamak değil, istememek aslında. Gece yatmadan önce çok güzel bir motivasyon oluyor. Sabah kalkınca diyorum egzersizimi yapacağım veya gün içerisinde bir zaman diliminde kendime vakit ayıracağım bu şekilde. Dediğim gibi son 4-5 aydır biraz sıkıntılı bir süreç atlattım kendi adıma ve ister istemez dersler olsun bu hayat koşturmacası içerisinde çok yorulduğumu hissetmeye başladım ve kendime zaman ayırma lüksünü kendime fazlalık olarak gördüm belki de. Kendime iyi şeyler yapmak istemedim belki, bilmiyorum. Bu yüzden buna da ara vermiştim. Yani ara vermek şöyle bir düzenim vardı. Haftada 3-4 gün yaptığım bir egzersiz düzenim vardı. Bunu ben haftada 1'e düşürmüş oldum bu şekilde. O yüzden artık bunu tekrar bir eski düzenine sokmak istiyorum. Tez yazma. <laughs> Mezun olmam lazım. Daha önceden çok çok fazla erteledim. Şu anda içinde bulunduğumuz durum iyice beni negatif etkiliyor. Ama yazmam gerekiyor. Yazmak zorundayım. Yoksa mezun olamam. Tez yazmak için kendimi zorlayacağım. Yani gerekirse bir saat hiç başından kalkmayacağım. Böyle kendime farklı yöntemlerle çalıştırmaya çalışacağım. Çünkü elimde telefon, bir yandan Instagram'a bakıyorum, bir yandan Twitter'a bakıyorum, bir yandan tez yazmaya çalışıyorum. Tamamen kendime tez için ayırdığım bir zaman dilimi olacak ve etrafımda telefonum ya da başka beni etkileyecek kedilerim, şuymuş buymuş hiçbir şey olmayacak. Benim için zor olabilecek şeylerden biri odamı toplama konusu. Odamın düzenli olması konusu. Ben aslında aklı gibi çevresi çok dağınık bir insanım. Kendine ait bir düzeni olur insanların ve hani bu dağınıklık gibi görülmez. Dağınıklık içinde de yaşayabilirsin, çalışabilirsin. Ne yazık ki bende de bu var ama bir şeyleri düzene koymaya çalıştığımda İlk önce sanırım odamdan başlıyorum. Bunu fark ettim. Bunu gerçekten yapmaya çalışacağım. Düzenli gidecek. Bunu artık gerçekten hayatıma oturtmak istiyorum. Dizi film için kendime zaman ayırma. Bende bir huy var. Çok sevdiğim ama hiç sevmediğim. Hep izlediğim eski dizileri, filmleri sürekli açıp açıp tekrar ediyorum. Evet, hani çok seviyorum, kaçırdığım şeyleri fark ediyorum sonrasında izlediğimde ama bazen de işin şeyini çıkarmamak gerekiyor. Yani kendime yeni bir şeyler katabilmek istiyorum. İzlemek istediğim bir sürü film var ama ben sürekli eski dizileri izlediğimden, eski filmleri izlediğimden bunu ertelemiş oluyorum bir şekilde ve bir şeyler katmıyor artık bana. Hani tamam, göremediğim küçük ufak tefek şeyleri görüyorum ama bir süreden sonra ya nasıl olsa izledim deyip elime telefonu alıp diziyle ilgilenmediğim, boş geçirdiğim bir zaman da olabiliyor. Hazır evde vaktim varken daha çok video içeriği üretip bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi böyle bir giriş videosu olsun istedim. Bir vlog tarzında aslında videonun devamını getireceğim. Şimdi tez yazmaya oturacağım. Kendime şöyle bir zaman dilimi belirledim. 2 saat sadece tezle ilgileneceğim. Başka hiçbir şeyle değil. Oturacağım, kurulacağım tez bilgisayarın başına ve tez yazmaya çalışacağım. Ve bu süreçleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videonun geri kalanında görüşürüz.
İdmanım bitti. Yarım saatlik bir idman oldu. Başta ip atladım. Sonra başta göstermiş olduğum P4P'nin BKK idmanlarını yaptım. Bacak, kalça, karın çalıştırıyor. Bu arada akıllı saat kullanıyorum. Instagram'da çok soruyorlar. Xiaomi'nin Mi Band 3 saati. Yaktığın kaloriyi, yaptığın egzersizin süresini gösteriyor. Bu şekilde. Günaydın herkese tekrardan. Bugün 8'de kalktım. <laughs> Yataktan kalkamadım. Yani uyandım ama yataktan kalkamadım. Bizimkiler de uyanmış. Benim normal şartlarda 8'de uyanıp evdekiler de kalkana kadar tezle uğraşmakta amacım. Ama şu anda bizimkiler de uyandığı için kahvaltıya gideceğim. Kahvaltıdan sonra tez yazmaya devam edeceğim. Temizlik yapacağız. Bu şekilde bir de yemek yapacağım. Bugün bir yemek videosu çekeceğim. Özellikle sebze yemekten hoşlanmayan küçük çocuklar, büyük çocuklar, <laughs> herkesten 70'e herkesin çok sevebileceği bir sebze yemeği videosu olacak. Yanına da fellah köftesi yapacağım. Kahvaltımı ettim. Şimdi tez yazacağım. Güzel bir motivasyon playlisti oluşturdum. Bu süreçte işte tez yazarken, kitap okurken de skeç yazmaya başlayacağız. Skeç yazarken vesaire dinleyeceğim. Bir playlist oluşturdum biraz bana motivasyon katması için. Umarım bugün tamamlayabilirim tez kısmını. Evet arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ki biz temizlik yaparken dans ederek, gözlük takarak hatta temizlik yapıyoruz. O şekilde. <laughs> Şaka bir yana gözlüğü bırakmaya geldim şu an. Tabii müzik oluyor da dans etmeden hızlı hızlı güzel güzel temizliğimizi yapacağız şimdi. Ondan sonra bir öğle yemeği falan yeriz diye düşünüyorum.
Sonrasında da yine kitap okuyup tez yazacağım. Bugünkü planlar bu şekilde. Ekstra yapacağım pek bir şey olmayacak. Aha, akşama vaktim kalırsa eğer skeç yazmayı düşünüyorum. Öyle de bir planım var. Şimdi temizlik yapmaya gidiyorum ben. Görüşürüz. Selamlar yeniden. Temizliği bitirdik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Saat göstereceğim ama gözüküyor mu? 2.30'a geliyor. Gayet güzel. Planladığım gibi gidiyor her şey. 2,5 saatlik sürenin ardından şu anda bütün yemekler tamamlandı. Kızlar imdadıma koştu, kardeşlerim. Onlar sayesinde tamamladık her şeyi. Şimdi birazdan yaptığım şeyleri göstereceğim. Çok yoruldum. Yani temizlik yaptığımız günde keşke bu kadar meşakkatli bir yemek yapmasaydık ama gerçekten çok lezzetli bir yemek. Hani kendim <laughs> yaptım diye demiyorum. Zaten fellah köftesini ilk defa yaptım ama daha önceden yemiştim. Çok lezzetli, yapabileceğiniz şeylerden biri ama çok uğraştırıyor. Yani o yuvarlaması, şekil vermesi falan biraz zaman alıyor. Onun dışında bence yapabilirsiniz yani böyle boş bir vaktinizde zaman geçirmek için. Şimdi yemekleri göstereyim size hemen. Fellah köftemiz bu şekilde. Bildiğiniz köftelik bulgurla yapılıyor. Üzerine domatesli sos yapıyorsunuz. İsterseniz limon, isterseniz limon tuzu koyarak ve biz küçük küçük böyle maydanoz doğradık. Sosun içinde bir de sarımsak var. Küçük küçük bu şekilde. Fırınımızda da bir parti var. Kabak gratenimiz pişmek üzere. Üzerinde eriyen kaşar, evet. Beşamel sosu var ve kıyması var. Kıymalı sosu. Aralarda da bildiğiniz kabak bahsetmiştim. Yani aynı lazanya gibi. Onun da yaklaşık bir 10 dakikası kaldı. Pişecek birazdan.
Başlangıç seviyesi yoga akışına hoş geldin. Buradaki amaç duruşları tanımak.
Günaydın, saatlerimiz 9.00 gösteriyor şu anda. Yoga yaptım bu sabah. Benim için güzel bir deneyimdi. İlk kez denediğim bir şeylerden biri.
Zorlandım, evet. <laughs> Egzersiz yapmama rağmen zorlandım ama aç karnına sabah ilk kalkar kalkmaz kendinize yapabileceğiniz çok güzel aktivitelerden biri kesinlikle. Hem zihnen hem bedenen gevşemenizi, rahatlamanızı sağlıyor. Bir de ben çok fazla sırt ve bel ağrısı çeken bir insanım. Sürekli oturarak çalıştığımız için muhtemelen. Bana bayağı iyi geldi. Tezimi bitirmek odaklı bir oturuştayım şu anda. Umarım bitirebilirim. Ardından hala kitap okuyorum. <laughs> Evet. Skeç yazmaya başladım. Dün çok güzel bir film izledim. Okuduğum bir kitabın, yani kitaptan esinlenilmiş bir filmdi. Daha önce izleyenleriniz vardır mutlaka. Fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku diye Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı bir film. Beni çok etkiledi. Yani etkileyen sahneler vardı. Gerçekten güzel kurgulanmış, güzel bir filmdi. İzlemeyenler için de tavsiye ederim. Şimdi teze gömülüyorum ben. Ya sanırım bir aksilik olmazsa tezimi bitirdim. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Buradaki enerji yakımı vücut ısısıyla mı yoksa kalp atışlarınızla mı, nasıl oluyor bilmiyorum. Muhtemelen kalp atışıyla. Şöyle düşünün, egzersiz yapmaya alışık olmayan bir insan çok daha çabuk enerji yakar bu sayede. Çünkü oksijen kapasitesi daha düşüktür ve kasları enerji üretebilmek için daha çok oksijen alışverişi yapmak zorunda kalır. Bu yüzden egzersizden daha uzak olan insanlar çok çabuk yorulur. Ben de uzun zamandır ara verdiğim için geçen seferkine göre çok daha fazla yoruldum. Nefes nefese kaldım. İdmanımı tamamlayamadım. Yani 18 dakikalık bir idman. Öncesinde 300 tane ip atlayarak ısınıyorum. Şimdi ip atlarken bile cam açık olmasına rağmen acayip terledim. Nefes nefese kaldım. Daha fazla yorulmadan ben gidiyorum. Görüşürüz. Selamlar yeniden. Çarşamba akşamındayız şu anda. Bu okulların ne zaman açılacağıyla ilgili olan muallaktaki durum iyice canımı sıktı bugün. O yüzden biraz kendime zaman ayırmak istiyorum. Dizi ya da bir film bakacağım. Gece uyumadan video çekemezsem de yarın bahsederim bununla ilgili. Şimdilik ben kaçıyorum. Çarşamba akşamından herkese görüşmek üzere.
Günaydın. Bugün çok geç uyandım. Hiç istediğim bir başlangıç olmadı ama günün geri kalanında yapmak istediğim şeyler tabii ki aynı hızda devam edecek. Bu hanımla size günaydın demek istedik. Boncuk günaydın de hadi. Evet dedi. <laughs> Ya sabah kalkıp yoga yapacaktım. Onu yani yapmayacağım. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Çok geç uyandım yani. Bilmiyorum. Tabii her zaman istediğimiz şekilde, istediğimiz plan çerçevesinde ilerlemiyor bu durum. Zaten <laughs> geç uyudum yine. Film izledim, uyku tutmadı. Canımızın sıkıldığı bir dönemden geçtiğimiz için kendime de açıkçası öyle çok baskı yapmak istemiyorum. Geç uyandın, ne yapacaksın falan diye. Hani elzem olmayan şeyleri bir şekilde başka bir yere koyup bu şekilde açığı kapatmaya çalışacağım. Hani yarın yogamı yaparım. Zaten dediğim gibi bu bir süreçti. Bu süreci sizle birlikte takip etmek istedim ben de. Nasıl oluyor? İstediğimiz gibi gidiyor mu her şey? Ne kadar sürede bunu düzene bindirebiliyoruz? Yani ben de motomot hani yarım saat geriye, yarım saat geriye çekebileceğimi çok zannetmiyordum ama ya bugün 7'ye kurmuştum. Çünkü dün 7.30'tu kurduğum saat. Ya yarın tekrar 7'ye kurarım. 6.30'a çekmem çünkü istediğim gibi olmadı. Hani benim amacım bu cuma gününe kadar 6.30'a çekmekti. Ama olsun, böyle oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kahvaltıya gidiyorum ben. Görüşürüz. Selam yeniden. Saatlerimiz 11.30'u gösteriyor. Gece 11.30. Şu anda bilgisayarımı açtım. Skeç yazacağım. Bir playlist oluşturmuştum. Onunla biraz motive olup yazmayı düşünüyorum. Aslında başlangıç yaptım. Ama devamını nasıl getireceğim, diyaloglar nasıl olacak bilmiyorum. İlk kez bu tarz bir skeç yazacağım. Biraz beni zorlayacak bir süreç olacak ama dediğimiz gibi farklı alışkanlıklar kazanmaya çalıştığımız, kendimizi zorladığımız bir dönem. O yüzden biraz üstüne gitmeye çalışacağım. <laughs> Yarın ilk defa uzaktan eğitim dersim var. Yani geçen yıllarda da dersimiz oluyordu başka hocalarla ama bu biraz tuhaf olacak tabii. Bu arada şey konuşmadım sizinle ya. Bu dönem evet artık yüz yüze eğitim olmayacakmış. Bizim sınavlarımız ne zaman olacak? Baştan beri uğraştığım test teslimim ne zaman vesaire, bunlar biraz muallakta. Ama bir şeyleri bitirip kenara koymak mantıklı gibi duruyor.
Günaydın. Son günümüzde saati yakaladım. Bu sefer 7'de kalkabildim. Yani yataktan uyanmam falan bir 8-9 dakika geçti ama. Şimdi yoga yapacağım. Ondan sonra kahvaltıya gideceğim. Günün geri kalanında görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Yogayı tamamladım. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Ay selam. Kan ter içinde kaldığımız bir gün daha. Bugünkü sporumu da tamamladım. Yine BKK idmanlarından yaptım. Yarım saatlik bir sürede bitti idmanım. İp atladım yine bildiğiniz gibi. Bu hafta yani 5. gün oluyor bu videoyu çekmeye başlayalı. 3. idmanım. Yavaş yavaş biraz zorlaya zorlaya hizaya koymaya ve düzenli hale getirmeye başladım sayılır. Bugün ilk defa online derse katıldım. Keyifliydi yani okulda olduğundan pek bir fark yok açıkçası. Hani çok büyük bir sıkıntı yaşamadık ama nasıl denir yani, tabii gönül ister ki okulda olalım. Ama şartlar bunu gerektiriyor. Bence bu sistemde de hani şu anda iyi gidiyor bizim için en azından. Ya zaten benim %80 stajda geçtiği için okul <laughs> yaşantım. O yüzden çok da böyle hani farklı bir şey stil oldu diyemeyeceğim. Şimdi kamerayı döndüreyim size. Bugünkü idmanımın özetini göstereyim. Bugünkü idmanımın özeti de bu şekilde. Bu arada skeç yazmaya başladım demiştim ya. Biraz ilerleme kaydettim onda. Ama düzenlemem gereken yerler var. Şimdi halihazırda okuduğum 5 tane kitap vardı. 4. bitmek üzere 5.ye başlayacağım. Onun haricinde de bana yardımcı olabileceğini düşündüğüm kardeşlerim önerdi. Bu kitabı okuyacağım. Daha önceden de bu kitabı almıştım. Biraz bu kitaptan yardım almaya çalışırım skeç konusunda. Bu kitaptaki hikayelerden de öyküler varmış içerisinde. Hani size de belki <laughs> bu süreçte kitap satın almak isterseniz eğer BKM'den veya Kitap Yurdu'ndan, ben oralardan alıyorum. Örnek bir kitap olabilir okumak isterseniz. Ahmet Ümit zaten kalemi çok güçlü bir yazardır. Polisiye yazıyor genelde. Çok severim romanlarını, kitaplarını. Hani size de buradan nacizane bir öneri olmuş olsun. Selamlar yeniden. Geçirdiğim son 5 günün kritiğini yapacağım bir video parti olacak ve bu videonun sonuna gelmiş olacağım. Öncelikle bu 5 günü yılmadan sabırla izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu 5 günde kendime kazandırmaya çalıştığım alışkanlıklar oldu. Özellikle şu anda kesinlikle gece geç de uyusam sabah erken uyanma olayını hemen hemen oturttuğumu söyleyebilirim. Bugün cumartesi, 28 Mart cumartesi günü ve kesinlikle 29 da olabilir. Ay şu an emin değilim. Bir dakika bakacağım.
28, evet 28'i. Artık gün, tarih, her şey birbirine girdi. <laughs> Gerçekten hani artık gece geç de uyusam dediğim gibi oturttum ve bugün saat 7'de uyandım tekrardan. Bugün yoga yapmadım ama 7'de uyanabilmek gerçekten beni motive etti. Telefonu daha az kullanma kısmı. Bir saniye şimdi göstereceğim. 7 günün parametrelerini gösteriyor. Şu şekilde göstereyim. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Ters mi çeviriyor, düz mü gösteriyor? Ay, emin olmamakla birlikte. Evet, ya azalmayı görüyorsunuz. Evet, yine çok fazla ancak bu gibi bir durum içerisinde Twitter'dır, sosyal medyadır, bu gibi şeylerden uzak kalıp bu kadar azaltmış olmak %24 geçen haftaya nazaran benim için çok iyi bir başlangıç oldu. Bunu başarabilmiş olmak benim için gerçekten motive edici oldu yine aynı şekilde. Daha fazla kitap okuma konusuna şöyle değineyim. Kesinlikle içinde bulunduğum durum, evde sürekli oluşum normalde beni çok negatif etkiliyordu. Arkadaşlarımla görüşemiyor olmak, dışarı çıkamıyor olmak ve ne kadar okumayı sevsem de bir süre sonra sıkıcılaşmaya başlayacak bir durumdu ama biraz kendimi zorladım, sınırlarımı zorlamaya çalıştım ve gerçekten hani geçirdiğim bu 5 günde dehşet şekilde kitap okudum. Sürekli okudum, sürekli yazdım, sürekli okudum. Gerçekten yapılabiliyormuş, bunu gördüm. Zaten kitap okumayı seven bir insanım. Sadece ertelediğim kitaplar vardı. Staj dönemi dolayısıyla okuyamadığım kitaplar vardı. Onlara yöneldim. Sıkıcı olan bu durumu çok güzel avantaja çevirebildim. Egzersiz konusunda da şu şekilde, dediğim gibi önceden ben haftada neredeyse 3-4 gün egzersiz yapıyordum. Bu geçirdiğimiz 5 günde 3 gün egzersiz yapabildim. Egzersiz konusunu da hallettim gibi duruyor. Normalde hiç zorlanmadığım hareketleri yaparken zorlanıyorum şu anda. Çünkü epeydir istediğim düzende gitmiyordu. Ama zorlanıyorum, evet. Bazen durduğum noktalar oluyor ama diyorum ki yani bu bir süreç, alışman gerekiyor. Vücudunun buna alışması gerekiyor. Daha önceden yapabiliyordun. Evet, hamlık olacak elbette ki. Zaten asıl mesele o hamlık meselesini aşabilmek ve sonrasında pes etmeden devam edebilmek. Yani vücudunuz dediğim gibi konfor noktasından uzaklaşıyor. Normalde alışkın olmadığı bir düzene giriyor ve tabii ki bir tepki gösterecek, bir stres altında kalacak ve buna bir yanıt oluşturacak. Asıl o noktada pes etmeyip devam ederseniz iş daha da kolaylaşmaya çalışıyor. BoJack Horseman'ı izleyen var mı aranızda bilmiyorum ama bir sahne vardı. Sürekli BoJack'in evin olduğu yolda koşan bir yaşlı adam vardı. Hani birinci günden sonra alışırsın diyordu. Gerçekten öyle. Birinci günden sonra alışıyorsun sürekli yapmaya başladıkça. Tezimi bitirdiğimi düşünüyorum. Yani bir aksilik yoksa şayet tezi hallettim. Yani mesele aslında başına oturabilmekteymiş. Ben sürekli erteliyordum. O kıvılcımı kendimde göremediğim için sürekli bir bahane buluyordum ama aksilikler ne çıktı? Çok fazla uğraşıp yanlış yaptığım şeyler oldu. Bu aslında beni negatif etkileyecek, motivasyonumu düşürecek şeylerdi ama ben pes etmedim. Yani pes ettiğim evet noktalar oldu ama bir soluklandım. Dedim bir dinleneyim. Sonra tekrar başına oturdum. Bu şekilde hallettim tezimi de.
Dizi film için kendime zaman ayırdım. Okuduğum bir kitap vardı. Fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku diye. Ondan uyarlanmış bir film vardı. Daha önceden izlediğim ama hem yaşımın küçük olmasıyla hem de uykumun gelmesiyle yarıda bıraktığım bir film vardı. Forrest Gump. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Tekrar izledim ve bence şu noktada şunu kabul edebiliriz. Sürekli aynı filmleri, dizileri izlemek değil ama belli bir yaşta izlediniz. Atıyorum bu lise 1. sınıfta olabilir veya lise döneminizde olabilir. Aradan bir 4-5 sene geçtikten sonra farklı bir bakış açısıyla, farklı bir ruh haliyle izlediğinizde çok farklı anlamlar çıkartıyorsunuz. O zamanki bakış açınız çok farklı hayata karşı. Hayattan aldığınız dersler çok farklı ve farklı yorumluyorsunuz haliyle. Belki zaman geçirmek için sırf izliyorsunuz. Onun algısında değilsiniz. Aradan zaman geçip tekrar bir o filtreden geçirip ya evet daha farklıymış diyebildiğiniz filmler olabiliyor. Hiç izlememiş olanlara veyahut da çok uzun bir süre önce izleyip de benimle aynı görüşte olan biri varsa bence tekrardan izleyebilir. YouTube'a içerik üretme konusunda da şu anda gerçekten zamanın bolluğu sayesinde çok güzel fikirlerim var. Yani şöyle o kıvılcımı kendimde gördükçe de kamerayı karşıma alıp konuşmaya, bir şeyler çekmeye, üretmeye çalışacağım. Ha bir de yani aklımda olmayan sonradan akut gelişen bir olay. Skeç yazmaya başladım. Bu gerçekten bana çok iyi geldi. Kendini bir şeylere zorlamak, düşünmek, üretmeye çalışmak gerçekten okumaktan, izlemekten çok daha farklı bir olay bence. Ve bana bir şeyler katıyor, düşündürüyor, zorluyor. Bunun da faydasını gördüm. Bu şekilde biraz kendimle kaldım. Yapmak istediğim, zorlamak istediğim şeyler üzerine çok yoğunlaştım. 5 günde çok güzel yemekler yaptım. <laughs> Söylemesi ayıp. Ya keyifli bir süreç oldu. Şunu fark ettim. YouTuber'lara helal olsun. Her dakikalarını, her anlarını çekmek yani bence insan için çok rahatsız edici ve yani bir şey yapıyorsun, Allah çekmeyi unuttum oluyorsun yani. Helal olsun gerçekten. Bunu yapabilmek büyük meziyet bence. Bu anlamda da çok zorlandım açıkçası. Çünkü sürekli her anını kaydetmek, bunu aklında tutmak, yani bir şeyleri çekmem lazım. Şu an bunu yapıyorum, çekeyim demek benim aklıma gelmiyor. Alışkan olmadığımdan belki de. Bu da ikinci vlog videom olmuş oldu bu sayede. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi sonuna kadar izleyenlere, sabırlı olan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz, videoyu da beğenirseniz, beğenerek destek olursanız çok sevinirim. <sighs> Çok yoruldum, çok konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.